Herkese tekrar merhaba. Bu güzel ortamdayken şimdi bir de dişil enerji workshop'um hakkında sizlere video çekmek istedim. Şimdi dünyanın her yerinden şu anda dişil enerji workshop'uma katılımlar oluyor. Fakat bilmeyenler de var. Bu nedir? Biz gideceğiz, bizi kadın mı yapacak? Bizim cinsel gücümüzü mü artıracak bu kadın? Acaba bize ne yapacak ki diyenler var. Ama hiç öyle düşündüğünüz gibi değil. Cinsel gücünüzü, kadınlığınızı, dişiliğinizi falan artırdığım yok. Tek yaptığım şey size bir farkındalık katmak ve elimdeki araçlarla yapıyorum bunu. Bu ne olabiliyor? Mesela ilk yaptığım şey sizlere meditasyon halinde kesinlikle size herhangi bir soru sormadan bir travmanız, taciziniz ya da neyiniz varsa hayatınızda bildiğiniz ya da bilmediğiniz her ne varsa olabilir, hepimizin hayatından geçti. İşte onları hiç sorgulamadan sadece gözlerimizi kapatıyoruz bir meditasyon ortamında. Ben size bir bilinçaltı seansı yapıyorum. Ve bilinçaltımızda kayıtlı olan değersizlik, yetersizlik duygularımız varsa, cinsel olarak kendimizi kapattığımız yönler varsa, eril dişil dengesizliğimiz varsa, yani erkekken dişilimiz baskın, dişilken de erilimiz baskınsa o bölümleri dengeliyoruz bilinçaltı boyutunda. Anne baba sevgisi orada dengeleniyor. Tacizler, travmalar ve cinselliğe bakış açımız dengeleniyor. Bu çok önemli. Çoğumuzun cinselliğe bakış açısı biz daha küçücük çocukken törpülendi ya da yok edildi ya da üzeri kapatıldı. Ahlaki değerler ya da dini değerler öne sürülerek bu güzellikler kapatıldı. Tabii ki bu esnada benim YouTube sayfamda cinsellikle ilgili olan bir kanallık mesajım da var. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Çok kıymetli bilgiler var o kanallık mesajında. Onu da izleyin. Kesinlikle o videomu da izlemenizi öneriyorum sizlere. Ve benim yaptığım bu dişil enerji çalışmasında hem aktivasyon yapılmış oluyor. Cinsel enerjimiz düşükse, cinsel enerjide çok bariz değilse bile belli bir oranda yükselme sağlanıyor. İkili ilişkilerimiz dengeye geliyor.
Rahmimizle ilgili sıkıntılarımız varsa, kist, miyom ya da herhangi bir hastalığımız, idrar yoluyla ilgili bir sıkıntımız varsa, oralarda bu çalışmanın içerisinde hücrelere dahi etki eden bir çalışma olduğu için oralarda şifalanıyor. Tabii ki seçerseniz. Eğer gelen kişinin dirençleri varsa ve seçmiyorsa gerçekten bir şifalanma maalesef gerçekleşemiyor. Çünkü her zaman enerji niyetle birlikte akar. Onun için niyetinizi salih tutup gelmenizi tavsiye ediyorum. Bütün kadınlara açıktır bu çalışmam. 18 yaşa kadar genç kızlarımıza da aile fertlerinden biriyle katıldığı takdirde çalışmam ücretsizdir. Dünyanın her yerinden bana WhatsApp üzerinden yazıp dişil enerji çalışmanıza katılmak istiyorum dediğiniz zaman kaydınızı yaparız ve her cuma saat 22'de yaptığım dişil enerji workshop'uma katılabilirsiniz. O şanslı, güzel kadınlardan biri olmaya ne dersiniz? O zaman bu videomun altına yazdığım telefon numaramdan bana ulaşıp bu çalışmama katılabilirsiniz. Sbara Fadime Yılmaz ile Dişil Enerji Workshop çalışmaları. O kadar kıymetli bir çalışma ki, o kadar değerli ki katılanlar defalarca katılıyorlar. Çünkü hayatları değişmeye başladı. Aylardır adet olmayan bir genç kızımız, regle olamayan bir genç kızımız çalışma esnasında regle oldu. Örnek bu sizlere. Başka bir arkadaşımızın eşiyle arası hiç iyi değildi. Eşine aşırı derece soğukluk duyuyordu. Ve o da kendisini biliyor, şu an videoyu izleyecek. Onun da şu anda eşiyle arası çok iyi olmuş. Ve aşırı derecede hissizdi ve konuşamıyordu. Yani duygularını rahatça ifade edemezdi. Kesinlikle edemezdi. Hep susardı. Bütün workshoplarda susardı. Daha önce katıldı. Ve son workshop'a, yani 3-4 kez dişil enerjiye katıldı. Dördüncüdeydi sanırım. Katıldığında o sevgili dostumuz öyle bir neşeliydi ki, öyle kahkahalar atıyordu ki sanki benim ikinci bir versiyonumdu. Tabii ki ben burada şunu da vurgulamak istiyorum. Benim burada yaptığım kendimi kopyalamak ya da benim benzerlerimi yaratmak değil. Burayı da özellikle tırnak içinde sizlere belirtmek istiyorum. Sadece bunlar birer örnek. Arkadaşımın hayatına neşe girdi, eşiyle arası düzeldi. Bunun gibi bir sürü benzeri güzellikler yaşadık. Hangi birini anlatayım ki sizlere? Gelin, katılın ve bu güzellikleri birlikte yaşayalım. Bundan daha iyi nasıl olur? Burada bir kasırga çıkacak şimdi. <laughs> Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Afyon'dan, bu güzel yemyeşil ortamdan hepinize mucizevi bir gün diliyorum. Hoşça kalın. Sizi seviyorum.